StoperTandemi kanalından merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir içerikle karşınızdayız. Giriş yapamadım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne ya? <laughs> Bu nasıl bir giriş ya?
Dur bir daha giriş yap. StoperTandemi kanalından merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir içerikle karşınızdayız. Bu hafta yine ilk bölümünü gerçekleştireceğimiz bir quiz oyunuyla başlayacağız. Bu hafta Galatasaray'a özel bir quiz olacak. Yunus hoş geldin diyeyim öncelikle.
Hoş bulduk Burak. Soruların umarım zordur. Bu arada şeyi de önden söyleyelim.
Bakma da.
Soruları birbirimize söylemedik ki doğallığı kaçmasın diye. Hani işte önden haberleştiler, önden biliyorlardı gibi.
Evet. Zaten onu görecekler muhtemelen, ben şimdi birazdan 3. dakikada çuvallamaya başlayınca.
<laughs> Estağfurullah. Senin soruların daha zor. Ben inanıyorum.
Şimdi benim sorularımın daha zor olduğunu nereden biliyor? Acaba sorularımı mı biliyor? <laughs>
<laughs> Sorular çalındı.
Yunus, keyifler iyi mi öncelikle ya?
Çok şükür ya. Bugünümüze hamdolsun. Senden ne var ne yok?
İyi, nasıl gidiyor videolarımız sence?
Bence iyi iyi. Yani ilk başlangıç için daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız. Tamam.
Hani amacımız 25.000 görüntülenmeyi görmek kısa vadede <laughs> inşallah.
Peki şimdi.
Daha sık tabii video atabilirsek Burak'cığım.
Evet, bu biraz daha çalışkan olmamız lazım.
Evet.
Sağlayacağız inşallah.
İnşallah.
Şimdi karşılıklı olarak ikimizin de beşer adet sorusu var. Galatasaray'ın geçmişiyle, günceliyle ilgili. Ömer abi lütfen dikkatimi bozmazsan sevinirim. Sağa sola bakma, korner olmuş mu, gol olmuş mu diye. Benim de canımı sıkma.
Hayır abi, ben size dakikaya bakıyorum, dakikaya.
Dakikaya da bakma, daha yeni başladık videoya.
Tamam.
Akıllı olursan lütfen rica ediyorum.
Tamam, pardon.
Yunus'cum ilk sorum geliyor.
Evet.
Zor mu başlayayım, kolay mı? Kolaydan başlayayım biraz.
İstediğin gibi başlayabilirsin.
Biraz kolaydan başlayalım.
Hadi bakalım.
Bu bir isim. 2014-2015 sezonunda Galatasaray hocası olarak 3 kupa kazandı. 11-12 sezonunda da Akhisar'la Ziraat Kupası'nı kazanmıştı. 3 kupa kazanmasına rağmen ertesi sene gönderildi.
Hamza Hamzaoğlu.
Evet. Kolayla başladım hocam.
Anladın soru bu mu ya?
<laughs>
Ya Allah'ını seversen ya. Sen şimdi soruyu gör.
Evet.
Hazır mısın?
Çok zor gelmesin.
Benim sorularım genel olarak şeyle ilgili. Galatasaray'ın Avrupa maçlarıyla ilgili. Hatırlar mısın? Tarihler 99-2000 sezonunu gösteriyorken Galatasaray'ın o şanlı UEFA Kupası yolculuğunda, serüveninde Şampiyonlar Ligi'nde Milan'ı 3-2 yenip UEFA'ya kalmıştı.
Evet. Evet.
İşte o Milan maçında 3 golü kim attı Burak?
Şimdi o kadroyu ilk 11'e hatırlıyor musun sen? Tam anlamıyla.
Az buçuk. O ilk 11 zaten UEFA Kupası alan 11.
Tamam. Jardel.
Jardel o 11 değil miydi Burak? Allah'ını seversen ya. Sonraki sezon transfer oldu.
Sen hangi maçı diyorsun ya?
99-2000 sezonunda kupayı aldığı sene
Ha.
Ali Sami Yen'de.
Galatasaray'ın.
Bana bir kadro gelmesi lazım. Şu an tek tek sayamam.
Sen şimdi peki mesela bu 3 golü atanı bulabilecek misin?
Golleri. Kadro gelirse bulurum.
Tamam, ben sana bir tüyo vereyim.
Ver bakalım.
Son gol.
Son golü kim attı? Aynen. Son golü penaltıdan.
Hayır, şu an kadro son gol. Dur.
90+4. Topun başına Diyarbakırspor'dan transfer olmuş. Daha sonrasında Galatasaray'da da çalışmış bir isim geçiyor. Hatta herkes o an diyor ki niye penaltının başına bu geçti ki?
Yok bende.
Diyor.
Yok bende. Vallahi yok.
Çok güzel, çok temiz bir penaltı atıyor.
Vallahi yok.
Ümit Davala kardeşim.
Allah kahretmesin ya.
Üçüncü gol Ümit Davala, ikinci gol Hakan Şükür, birinci gol Capone.
Ya bak şimdi skorlar var ama tek tek oyuncular bende yok yani.
Ya 1-0.
Geçelim.
Hafızasını mı siler?
<laughs>
Eternal Sunshine of the Spotless Mind filmini izledin mi? Bir izlemeni tavsiye ediyorum.
O filmin adını ben söyleyemem lan. Bir daha söyler misin?
Özellikle Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Evet.
Geliyor sorum. 2013-2014 sezonunda Galatasaray'da oynadı.
Hı.
Sağ sol kanat mevkilerinde oynayabiliyor.
Hı hı.
Bosna Hersekli.
Hajrovic. İzzet Hajrovic.
Doğru.
Evet. O İzzet Hajrovic niye tutmadı ya?
İzzet Hajrovic yarım sezon kadar oynadı herhalde.
Ben seviyordum abi İzzet.
Çok fazla da şans da bulamadı. Oynadı.
Mancini ona şans veriyordu aslında ama olmadı bir türlü yani.
Yani kendisi de istediği performansı veremedi bence.
Belki biraz daha ısrar edilebilirdi.
Israr edilebilir miydi bilmiyorum. Çünkü potansiyel olarak da mesela oynadı. 12-13 maça çıktı herhalde. Sadece bir golü vardı. O da Ziraat Kupası diye hatırlıyorum ben.
Yani mesela bak bence şöyle bir şey. Hajrovic bugün Okan Buruk'un elinde olsaydı mesela seneye çok daha başka bir topçu olabilirdi.
Bence Morutan mesela daha potansiyelli bir oyuncu.
Evet, Morutan da potansiyelli bir oyuncu.
Hajrovic'ten. O da tutmadı.
Ben Hajrovic'i de seviyordum mesela.
Peki gelsin bakalım senden.
Bak yine çok zor bir soru.
Ya sen niye zor hazırladın? Baksana ben çiçek gibi <laughs> kardeşimi yüceltmek adına kolay kolay sormuşum yani.
Ya ben kusura bakma bırak. O zaman haftaya ben daha kolay sorular <laughs> hazırlayayım falan.
Haftaya farklı içerik.
<laughs> Yine Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Sene 2000, sezon 2001-2002.
Evet.
Takımın başından Mircea Lucescu var.
Bak şimdi gene benim bilmediğim seneler yani.
Galatasaray grup aşamalarında Barcelona ile eşleşiyor.
Tamam.
Barcelona, Liverpool, Roma gibi bir şey grup. Bu grupta Barcelona ile Nou Camp'ta oynadığımız harika bir maç var.
Ya adamın sorduğu hazırladığı soruya bak. Evet.
Bu maçın skoru nedir?
Yendik mi yenildik mi? <laughs> Benim bu grupla ilgili bilgim. <laughs> Evet.
<laughs> Yok, şöyle düşün, çok tarihi bir maç. Yani mutlaka önüne düşmüştür.
%100 izlemişimdir. Dur şimdi.
Çünkü mesela ben şeyi kontrol ettim.
2-0 mı?
2-0 öne geçtik. Sonra 9 kişi kaldık maçta. Maç kaç kaç bitti?
3-2 yenildik mi?
2-2 berabere bitti.
2-2 berabere.
9 kişi kaldık o maçta ve kazanmayı da hak
Güzel.
Ümit Karan.
etmiştik. Ümit Karan'ın golü.
Ya abi bak eski topraklar ya.
Ergün'ün sol dışla kestiği bir top var.
Evet.
Ceza sahasına doğru. Ümit Karan dokunuyor, kalecinin üzerinden aşırtıyor, gol oluyor. Evet.
Ya işte biz de burada yaşımız biraz ortaya çıkıyor da 99'luyuz. O dönemleri tam anlamıyla yaşayamadık. Yani 24 yaşındayım. O günleri mesela.
Ama abi senin soruların da adamın yaşıyla aynı yani.
Tabii tabii.
Evet ama abi şöyle bir şey var.
Şimdi
Ben de
Ona göre ayarla abi.
ya şöyle bir şey var. Hayır ben Ömer abi.
Mesela buna kolay sor. Buna de ki mesela Galatasaray'ın renkleri ne?
<laughs> ya ben
Onu bilir.
Ömer abi.
ondan da bir şüpheliyim ya.
Okan'ın soy ismi ne? Buruk.
<laughs>
Ömer abi bak şimdi ben nostaljiyi aslında takip ederim. Yani izlerim de ama o dönemi yaşamak çok başka bir şey şimdi.
Ama ben de mesela çok küçük yaşlarda olduğum için o sezon, o dönemlerde ben de bilinçli bir şekilde izlemiş değilim.
Aynen. Tabii tabii. Aynen.
Ha mesela 2012'deki Real Madrid Galatasaray maçlarını bilinçli bir şekilde izledim. Net hatırlıyorum.
Hmm.
O maçları izleyemedim ama sonradan işte izleye izleye 2-0 mı oldu?
Evet, 2-0. Güzel. Ben yenildim galiba. Neyse, son üçer sorumuz var.
<laughs> Maç döner mi?
Ya benim soruların basitliği şaka mı halis mi ya? Şimdi bak.
Şaka mı?
UEFA Süper Kupa maçında Real Madrid'e karşı atılan altın golde Mario Jardel'e asist yapan oyuncumuz kimdir?
Hı hı. Sağ bek Fatih Akyel.
Evet.
Yes!
Doğru.
Fatih Akyel.
Ama bak bir şey diyeceğim.
İşte taraftar.
Benim
Bu adam taraftar taraftar.
It was at this moment he knew he fucked up.
<laughs> Allah belanı versin.
Bak ama benim infoların güzelliğine bakar mısın? Bak bütün detaylar var abi.
Hadi yani golü yaşattın şu anda. Hani Fatih Akyel topu aldı.
Evet, aynen öyle.
Sağdan sürdü, sürdü, sürdü.
Ama biliyorsun şut atmıştı.
İçeriye doğru çevirdi.
Şut atmıştı. Jardel tamamlamıştı.
Evet, Jardel büyük forvetti ya. Aslında var, biz bunu şey tartışabiliriz.
3'te 3.
Icardi mi Jardel mi?
Ama bir şey diyeyim mi? Benim sorduğum soruların güzelliğine bak. Sen de böyle sorsaydın karşılıklı birbirimizi onore etseydik daha güzel olur.
Evet, o zaman tamam, ben sana bir kolay bir soru sorayım. Fazla da zaman geçirmeyelim.
Haydi.
2009 yılında Mihail Skibe ile sezona başlayan, ardından da Bülent Korkmaz'ı takımın başına getiren Galatasaray'da UEFA Kupası'nda son 16 turunda elendiği bir takım var.
Evet. 2000.
Bu takım kim?
Oo. Alayım diyor.
Harry Kewell'ın stoper oynadığı bir maç diyor.
Aa şey.
O gün o takımda bize gol atan forvet daha sonrasında Bayern Münih'in forveti oldu. Çok fazla süre bulmadı ama oldu.
Bu işe yaramadı. Bu işe yaramadı. Bunu anımsayamadım da dur. Hangi ülke takım?
Almanya.
Almanya 2009.
2009'da. Hani Galatasaray Bordeaux'u elemişti. Son 16'ya kalmıştı. Hatta acaba mı dedirtmişti.
Dortmund.
Bu adam taraftar taraftar.
Değil.
Kim abi? Stuttgart, Hamburg.
Hamburg abi. Hamburg'u 3-2 yenildik Ali Sami Yen'de.
Benim tarih bilgim kötüymüş ya Galatasaray'da.
Evet, 3-0.
Abi hem zor ama zor soruyorsun.
<laughs> Hayır hayır.
Abi elendiğimiz takımı bilelim ya.
Bu iyiydi.
Hocam adamla yaşıyor bak.
<laughs>
Ama sen de burada hata yapıyorsun.
Ya dur dur.
Çay var. Çay var elimizde.
Tamam dur. Çay var elimizde. Ya. Benim sorum geliyor.
Ha.
Süreyi öldürmeden.
Tamam.
UEFA Süper Kupa mücadelesinde Galatasaray'ın ilk 11'inde kaç Türk oyuncu vardı?
Oo, güzel soru. Tebrik ediyorum. Şimdi bak şuradan yola çıkalım. 2000
Ya abi bak her yere çaylar döküldü. Atma kafamıza.
yılında UEFA'yı alan kadroda 3 tane yabancı vardı. Taffarel, Hagi, Popescu, bir de Capon. 4 yabancı vardı. O gün sahaya da 4 yabancı çıkmıştı. O takımdan, yani kupayı alan takımdan 2 ay sonrasında Süper Kupa maçında Forvet Jardel geldi. Hakan Şükür gitmişti. Taffarel duruyordu. Popescu duruyor muydu emin değilim.
Evet, sonuç olarak neticeye gelelim.
Yine muhtemelen 4 yabancı ile çıkmışızdır. 7 Türk vardır abi.
Dat! Hoppa, yanlış bildim. <laughs> 6 Türk oyuncu vardı kadroda.
Allah Allah. 5 yabancıyla mı çıkmışız?
Okanburuk, kadroda olanları sayıyorum.
Tamam.
Ümit Davala, Suat Kaya, Emre Belözoğlu, Hakan Ünsal, Bülent Korkmaz.
Tamam. Tamam. Ha.
Ergün Pembe.
Peki bu takımın sol açığı kim? Ergün Pembe nerede?
Jardel Forvet'te, Hacı var.
Tamam, Hacı 10 numara.
Capone var.
Sağ bek. Bak şimdi Capone, Bülent Korkmaz, Popescu, Hakan Ünsal.
Devamını da yazaydım keşke. Ben yabancıları yazmadım.
4. Orta sahada hadi şey Okan Emre Hacı, sağda Ümit Davala, solda kim vardı?
Okan Emre.
Gelsin sıradaki soru.
Sıradaki soru senin için kolay bir soru. Artık bunu da bil. Lütfen rica ediyorum.
Evet.
Mertens'in oğlunun adı nedir?
<laughs>
Ciro!
Çok tatlı çocuk ya.
Çok tatlı maşallah ya.
Gelsin abi soru.
Bu arada ben soruları şeye göre hazırladım. 2000'den bugüne gelinceye kadar ki Avrupa maçları olarak hazırladım. Yani daha da böyle şey daralttım.
Tamam.
Fatih Terim ile İmparator'la 2012-2013 sezonunda çeyrek final oynayan Galatasaray'ın grup aşamasındaki rakipleri kimlerdi?
Juventus. Real Madrid.
Değil.
Hayır. Biz o zaman Real Madrid'le çeyrek finalde oynadık. Pardon.
Evet. Real Madrid çeyrek finalde oynadık.
Gruplar aşamasında Juventus.
Hayır.
Daha nasıl 2012-2013?
O Juventus bir sonraki sezon.
O zaman Schalke,
Mancini'li takım. Schalke ile son 16'da oynadık. Schalke ile eşleştik. Schalke'yi yendik. Sonra Real Madrid'le eşleştik çeyrek finalde. Grup aşamasında kimlerle eşleştik?
Benfica, Porto.
Yaklaştın. Yaklaştın.
Anasının gözü. <laughs>
<laughs> Buraya bir set edit.
Portekiz takımı o zaman.
Portekiz takımı.
Benfica değil, Porto değil. Orada Şampiyonlar Ligi'ne başka gelemiyor ki.
Var. Bir tane var.
<laughs> Lizbon.
Değil. Bir tane daha. <laughs>
Bruges değil ya. Kulüp Bruges mu?
Değil. Şey.
O Belçika takımı abi. Bruges Bruges diyor.
Bırak Allah aşkına ya.
Aha.
Bırak Allah aşkına.
Braga.
Braga. Bir tanesi Braga. Ya bırak.
Braga, evet.
Sen bunu bildin ya. <laughs> Diğer ikisini saymasan da olur kardeşim. Ben seni bildiğini kabul ediyorum.
Braga, Dortmund, Arsenal.
Ya.
<laughs> Ya ben nasıl hatırlamıyorum bunları?
Tamam, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya da şöyle bir tüyo vereyim, öyle devam edelim. Bir İngiliz takımı.
Chelsea.
Hayır.
La biz Chelsea ile ne zaman oynadık Burak Yılmaz?
Mancini ile beraber son 16'da oynadık. Juventus'u yendikten sonra.
Kim abi?
Manchester United, Braga ve Cluj.
1-0 yendik. Braga Cluj.
Kaç?
Abi bunda bir de atmazsan Allah belanı verecek ha.
4-1 mi oldu skor?
Bilmiyorum skor, sen yendin. Tebrik ederim. <laughs> Son sorumu soruyorum.
Evet.
Bunu bilemeyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Galatasaray'ın namağlup ikinci olduğu sezon hangisidir?
Bu Beşiktaş'ın şampiyon olduğu, Galatasaray'ın ikinci olduğu. Beşiktaş'ta namağlup, Galatasaray'da namağlup bitirdi o sezonu. O sezon takımın başında, Galatasaray'ın başında bizim efsane hocamız Alman. Adamın siması gözümün önünde de ismini hatırlayamadım şu anda.
Şık vereyim mi?
Hayır, hocanın ismini hatırlayamadım.
Şık vereyim mi?
Hayır, verme.
Ben doğru cevap vereceğim şimdi.
Tamam söyle. Söyle.
Hocanın ismini hatırlayamadım. Hocanın ismini.
Hocayı bırak! <laughs> Şıkkı ver.
O hoca bizde 3 sene durdu. Derwall. Jupp Derwall.
Evet.
Evet. Şimdi oradan başlayalım. Jupp Derwall. Jupp Derwall 83 ile 86 arasını çalıştırdı.
Tamam.
Ya da 84 ile 87 arası.
Tamam.
Birinci sezonunda kötü oynadı. İkinci sezonunda da kötü oynadı diye tahmin ediyorum. 1987 diyorum. 86 mı?
85-86 sezon.
85-86. Demek ki Jupp Derwall 83'te gelmiş.
Bak şık verseymişim bilecekmişsin bu arada.
Ama nasıl geldim?
İnat etmeyip, inatçılık yapmayıp adam gibi şıkkını isteseydin kardeşim bilecektin.
Gidiş yolumdan puan vermez misin hocam?
Gidiş yolundan puan vermem çünkü ağzıma ettin benim <laughs> sorularla.
<laughs> Çünkü gittiğin yol yol değil be. <laughs>
Ya ben hakikaten ya. İzleyicilerimizden çok özür diliyorum. Tarih açısından ben zayıfmışım. Mesela o Barcelona grubundan detaylar yok.
Hı.
Braga'yı falan nasıl bilemedim ben hayret. Çünkü o 2012, 2013, 2013, 2014 o zamanlar Drogba'lar, Sneijder'li kadrolar yani.
Bir de yakın dönem yani. Şimdi çok yakın bir sezona dair bir soru da benim var.
Senin son sorun var. Evet.
Yine Galatasaray'ın Avrupa, unutulmaz Avrupa maçlarından bir tanesi.
Evet.
1989'da Galatasaray'ın deplasmanda 3-0 yenilip içeride 5-0 yendiği Neuchâtel Xamax maçında takımın hocası kimdi?
80.
9. Jupp Derwall bıraktı Galatasaray'ı. Jupp Derwall'den sonra yardımcısı takımın başına geçti ve bu
Peki Burak o sıra neredeydi hocam?
Ben daha doğmamıştım.
Burak Portakal'da vitamin de abi.
Bence bu sorunun altından kalkamaz.
Limonda da olabilir. <laughs> Bak.
Galatasaray hocası.
Jupp Derwall'den sonraki Galatasaray hocası.
Neydi soyadı?
<laughs>
Topaloğlu.
Hayır hayır. Mustafa neydi lan adı?
Mustafa Yılmaz.
Mustafa Yılmaz. Ha.
Alır mı lan?
Hayır lan Mustafa şey.
<laughs> Mustafa Yılmaz bizim gene...
Beşiktaş'ta da hocalık yaptı ya. Neydi?
Mustafa Yılmaz'a da saygılar.
Neydi?
Evet, Beşiktaş'ta da hocalık yaptı. Fener'de de hocalık yaptı. Aynı zamanda bir şehir ismi.
Şeyde de Altay'da da yaptı.
Manisa değil.
Manisa. Değil. Altay'da yaptı mı?
Altay'da da yaptı, evet.
La tamam neydi işte adamın adı gelmiyor. <laughs> Şenol Hoca, Fatih Hoca bu üçü efsanelerimiz.
Evet, bu Mustafa Denizli kardeşim.
Ha Mustafa Denizli Allah kahretsin ya.
Evet, Mustafa Denizli.
Tamam.
Bravo, bravo Google.
Soy isim gelmedi aklıma.
Bravo Google.
Ya bu hayır, o Google'dan baktığım yere atacağız Mustafa Denizli hocam ya.
Bravo YouTube.
Bildik bir tane de bilelim ama.
Vay, çok iyi. Burak nasıl aklına geldi ya bu?
Ama çok ipucu verdi abi, Denizli yani. Bak Denizli.
Doğru.
Manisa dedim ya.
İsim diyor ki bir şehir ismi diyor.
Evet.
Manisa dedim ya da.
Mustafa Sarıkamış.
<laughs>
Değil yani. Mustafa Denizli abi.
Mustafa Antalya.
Mustafa Malatya.
Bayburt. Mustafa Bayburt falan.
Bayburt.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var. Ben sana göre çok basit hazırlamışım soruları.
Evet.
İzzet Hajrović, Hamza. Mesela ben şey diye düşündüm. Hamza Hamzaoğlu'yu baştan yem veririm. Bir ayağımız ısınsın.
Evet.
Sen bir geldin.
<laughs> Neuchâtel Xamax.
Nöşeter Samak.
Milan maçının kadrosu.
Bilmem ne. Aynen öyle.
Evet.
Zor hazırlamışsın.
Kusura bakma Burak. O zaman ben haftaya.
Ama bir dahaki quizlerde bunun acısını çıkartırım.
Beşiktaş Fenerbahçe'yi de yapacağız.
Anlaştık. Anlaştık.
Genel olarak futbolda yapacağız.
Hocam sen de öyle bir soru sordun ki o maçı Mustafa Denizli bile hatırlamaz.
Abi o maç ama unutulmaz bir maç. Yani mesela Galatasaray Real Madrid maçları unutulur.
Doğru.
Neuchâtel Xamax maçı unutulmaz. Çünkü Neuchâtel Xamax maçı Galatasaray'ın artık tamam abi ben Avrupa takımıyım dediği maçtır yani. Çünkü deplasmanda 3-0 yenilmişsin. İçeride 5 atmışsın. Hani çok zor. Çünkü o zaman her gittiğimiz maçta yeniliyoruz. Her gittiğimiz maçta yeniliyoruz. Hangi şeye gidersek gidelim, turnuvaya gidersek gidelim yeniliyoruz. Orada tarihin döndüğü bir yerdir orası yani.
Peki.
Makus kaderimizin döndüğü bir yerdir.
Yunus, teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Burak'cığım.
Zor sorularla.
Beni burada sarılmayacak mısın? Elimi sıkmayacak mısın?
Tamam, tebrik ederim şöyle.
Kameralar önünde.
Her videoda bu klasikleşti.
Teşekkür ederim.
Ağzına eline sağlık.
Evet.
Evet arkadaşlar, quizlerimizle ilgili.
Senin vermediğin ismi ben verdim.
Ben kapanış yaparken devamlı bu adam konuşuyor.
Tamam bir dakika bir dakika özür diliyorum bir dakika tamam buyurun.
Devamlı konuşuyor yani. Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuzda noktalıyoruz. Bizlerin yapmak istediği quizlerle ilgili, farklı alanlarla ilgili önerilerinizi yorumlarda bize bildirebilirsiniz.
Sorular.
Bu haftalıkta programımızı noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.